Merhabalar. Bugün burada WIN EURASIA iki bin yirmi beş fuarının relansmanını yapmak için bir aradaydık. Çok güzel bir lansman oldu. iki bin yirmi beşte fuarımızın odağına otomasyonu alıyoruz. Odağımız otomasyon mottosuyla yola çıkıyoruz. WIN EURASIA Otomasyon ve Makine Teknolojileri Fuarı olarak açılımımızı değiştiriyoruz. Ee, buradaki asıl amacımız akıllı fabrikalar, akıllı üretimler, süreçlerde, proseslerde daha izlenebilir, verilerin daha hızlı akışıyla birlikte hata paylarının azaldığı ve aslında bütün robotik sistemlerle makinenin el ele yürüdüğü bir fabrika hayal ediyor olacağız. WIN Eurasia'da da gelecek sene yine özel alanlarımızla yapay genel zeka alanı, beş G, üç senedir yaptığımız beş G alanına yine sahip çıkıyor olacağız. Bunun yanı sıra tabii ki proses otomasyon, kaynakçılık sektörü, kaynak özel uygulama alanı ve geçen sene başlattığımız hidrojen özel alanı konseptiyle çok keyifli bir fuar bekliyor oluyoruz. WIN Eurasia'da katılımcı ve ziyaretçilerimizi görmek için şimdiden çok sabırsızlanıyoruz. Teşekkür ederiz.